Evet arkadaşlar, bizim sınav güzergahımız buradan başlıyor. Buradan başladığımızda sinyalimizi vererek kalkışımızı yapıyoruz. Biliyorsunuz ki sinyal vermemek direkt kalma sebebi değil mi Abdullah Hocam?
Evet, aynen öyle.
Buradan gidiyoruz. Orta şeritte veya sol şeritte sinyalimiz yanık bir şekilde bekleyeceğiz. Işıklara dikkat edeceğiz. Burada adaylarımızın en çok yaptığı hatalardan biri şu içerideki kavşak içerisindeki ışığı görmüyorlar. Burayı geçen bazı adaylar da döndükten sonra buradaki kırmızı ışığı fark etmiyor, geçip gidiyor. Burada duralım. Orta şeridi tercih ederseniz daha rahat olur sizin için. Burada tekrar yeşilin yanmasını bekleyeceğiz. Sonra harekete devam. Evet, ileride sınavımızın ilk istasyonu yokuş kalkış yeri, eğimli yolda kalkış alanı var. Burada sinyalimizi vererek şeridimize giriyoruz. Buraya geliyoruz. Burada durmanız isteniyor sizden. Burada bir 30 saniye kadar sizi bekletiyorlar. 30 saniye sonrasında çıkabilirsiniz komutu geliyor sizlere. Çıkabilirsin dendikten sonra sinyalimizi verip yolumuza devam edebiliyoruz. Şimdi çıkabiliriz. Yolun müsaitliğini kontrol ettikten sonra orta şeride geçip orta şeritten gidiyoruz. Burada da solumuzda düz beyaz çizgi var. Biliyorsunuz ki düz beyaz çizgide şerit değiştiremiyoruz. Kesik çizgiler başladığında artık sola geçme zamanı geldi demektir. Erkenden sola geçtiğimizde bizim için daha iyi oluyor. Çünkü ileride kavşaktan U dönüşü yapıp geri geleceğiz. Bazen araya araçlar giriyor. Buradan dönüşleri zor oluyor değil mi hocam?
Evet hocam.
Buradaki kavşaktan dönerken de durup vitesimizi bire alıp kontrollü bir şekilde çıkabiliriz. Duruşumuzu sağladık, yolu kontrol ettik. Vitesimizi bire almayı sakın unutmayalım. Burada yapılan hatalardan birçoğu da vitesi bire almayı unutmak oluyor genelde. Ve sinyalimizin yanık olduğundan emin olalım. Dönünce de direkt kendimizi sağ şeride alarak ilerleyelim. Çünkü soldan hızlı araçlar geliyor. Tekrar orta şeride geçmeyle uğraşmayalım. Direkt bu şeritten devam edip gidebiliriz. Burada erkenden sağ şeride girmiyoruz. Çünkü sağ şerit emniyet şeridi olduğu için yollarımız da zaten biliyorsunuz biraz sıkıntılı. Yol çizgisi belli olmuyor. Ama siz yine de orta şeritten devam edeceksiniz. İleride aracı sadece sağa doğru yamultabilirsiniz. Hepsi o. Onun dışında sağ şeridi kapatmıyorsunuz. Orası emniyet şeridi, girdiğiniz takdirde direkt kalma sebebi. Buradan döndüğümüz zaman ikinci istasyonumuz paralel park yerine geliyoruz.
Biz şimdi parkları yapmayacağız tabii ki. Direkt buradan devam edeceğiz. Güzergahı gösteriyoruz. Burası hatchback araçların park yeri, paralel park yeri. Biraz ileride de sedan araçların paralel park yeri var. İkinci istasyonumuz burası. Burada önemli olan şeyler paralel parkta giriş yaptığınızda içeride bir ön bir geri hamle yapma şansınız var. Sarı çizgiye temas ettirmek zorundasınız tekerlerinizi. Eğer hamlenizi yaptıktan sonra tekerler sarı çizgiye oturmadıysa tekrar öne gidemezsiniz. Çıkışlarda da istediğiniz kadar hamle yapma şansınız var. Çıkışlar serbest. Biraz ileride de ani fren alanımız var. Burada 30 km hızla giderken ani fren yapmanızı isteyecekler sizden. Şimdi biz bu aracı geçtikten sonra şeridimize gelip hızımızı 30 kilometreye kadar düşüreceğiz. Burada zaten ani fren alanı yazıyor. Bu tabelaya geçtikten sonra herhangi bir yerde komisyon üyeleri size durmanızı söyleyecek. Şimdi burada duralım. Duruşumuzu yaptık ani frenimizi. Ondan sonra sol sinyal vererek şeridimizden devam ediyoruz. Buradaki sol sinyal harekete başladığımızı gösterme amaçlı ama şeridimizi terk etmeden olduğumuz yerden devam edip gidiyoruz. Artık ani freni yaptıktan sonra ileride ışıklı bir kavşağımız var. Oraya kadar gidip oradan geri döneceğiz. Bu arada sınavda da süreniz olduğu için 35 dakika süremiz var. 5 dakikası motor kaputunu bağcı saymakla falan geçecek. Kalan yarım saatte parkuru tamamlamak zorunda olduğumuz için buralarda biraz hızlı gideceğiz. Yani 45 ile 50 ile falan gittiğimiz zaman süremizi rahatlıkla yetiştirebiliyoruz zaten. Burada da artık ışıkları karşımıza aldığımız zaman sol sinyalimizi verip sol şeridi kontrol edeceğiz. Müsait olduğu zaman artık sol şeride geçmeye başlayalım. Çünkü ileriden U dönüşü yapıp geri geleceğiz.
Evet, burada tekrardan dikkat etmeniz gereken şey şu kavşak içerisindeki ışıkların yeşil olduğu. Orada çok düşüyor adaylar. Onlara dikkat edin. Sinyalimiz de dönüş boyunca açık kalacak. Yani sinyal söndüğü an direkt kalma sebebi, bunlara dikkat edelim. Döndüğümüz zaman düz gideceğimiz için orta şeride veya sağ şeride geçeceğiz. Dönecek kişiler sol şeridi kullansın. Bizim şeridimiz orta veya sağ şerit.
Burası da 25 metre geri sürüş alanı. Burada iki sarı çizgi arasında 25 metre geri geri süreceğiz. Sürüşümüzü tam burada sol tarafta dubalar olacak. Dubalar ve kaldırım arasında 25 metre geri sürüşümüzü yapacağız. Buradan girişimizi yapıyoruz. Sarı çizgiler görünüyor mu bilmiyorum ama ilk sarı çizgiyi geçtik. Başlayacağımız sarı çizgiye kadar tekrar geliyoruz. Bu sarı çizgiyi geçtikten sonra duruyoruz. Tekrar 25 metre geri geri sürüşümüze başlıyoruz. Kaldırıma çarpmadan, sol taraftaki dubaları altımıza almadan parkuru tamamlamak zorundayız. Arkadaki sarı çizgiyi de geçtikten sonra 25 metre parkurumuzu tamamlamış oluyoruz. Buradan çıkarken önce sol sinyalimizi verip sonra harekete başlıyoruz. Başladığımız sarı çizgiyi geçene kadar tekrar düz gidip ondan sonra orta şeride geçiyoruz ve parkurumuza devam ediyoruz. Artık son istasyonumuz L park yeri. Buralara yine giremeyeceğiz çünkü sınav var, biraz yoğunluk var. Burada da L parkımızı yapacağız. Buralar hatchback araçlar için birinci ve ikinci L park yerleri. Buralarda dikkat etmemiz gereken şey kural olarak içeriye geri vitesi aldığımız zaman tek seferde girmek zorundayız. Bir ön bir geri gibi bir manevra hakkımız yok. Çıkışlarda yine paralel parkta olduğu gibi istediğimiz kadar hamle yapıp çıkabiliyoruz. Buralar sedan araçların L park yeri. Zaten L parkımızı bitiriyoruz. Ondan sonra başladığımız yere kadar arabayı tekrar getirdiğimizde sınavımızı başarılı bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Tabii sınavımız son ana kadar bitmiyor. Son anda gelip sinyal vermediğinizde bile kalabilirsiniz. Bunun örneğini gördük. Son ana kadar kurallara uygun bir şekilde aracımızı getirmek zorundayız. Başladığımız yere geldiğimizde sinyalimizi verip tekrardan aracı güvenli bir şekilde park edip sınavımızı sonlandırıyoruz. Evet, sınav parkurumuz bu kadardı. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.